Merhaba ATV ve UTV meraklıları, XATV kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda kıyaslanmasını en çok istediğiniz iki ATV var. Onların kıyaslamasını yapacağız. Şimdi sizi güzel bir intro ile baş başa bırakıyorum. Introyu izlerken bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ATV tutkunlarının vazgeçilmez iki ATV'si, yani bu CC'deki iki ATV'si var sağımda ve solumda. Bu iki ATV'nin kıyaslamasını yapacağım. Aslında şöyle olacak. İkisinin de çok seveni var. İkisinin de çok gömeni de var. Bunları yorumlarda görelim. Bakalım hangisi sizin için daha önde. Tasarım olsun, gerek motor güçleri olsun. Yorumlarda bir buluşalım. Bakalım o zaman Aodesçilerle CF'cileri bir görelim. Ben bu iki ATV'yi kıyaslamasını yaparken size elimden geldiğince özet geçmeye çalışacağım. İlk önce kullanım tarzlarından bahsedeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi bence kullanım tarzları çok farklı. Zaten arkadaşlar ikisinin de inceleme videosunu çekmiştik. İnceleme videolarını izleyebilirsiniz. Orada çok detaylı anlatıyorum. Bu kısım biraz yüzeysel gibi olacak. İki markanın önemli öne çıkan farklarından, hangi alanda öne çıktığı farklardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar ATV'leri getirdik. İkisi de müşterimin ATV'si. Aynı zamanda ikisi de dost sayılabilecek müşterilerimin ATV'si. Şimdi arkadaşlar kıyas yapabilmeniz için, birebir kıyas yapabilmeniz için ikisinde de hiçbir ekstra yok. Çantalar hariç. İkisi de çantalar hariç standart donanım. Çantaları da bilerek üstlerinde tuttuk çünkü çoğu insan, çoğu kullanıcı ATV'leri aldığı zaman üstüne çanta taktırıyor. Onun haricinde bu iki ATV'de bir de şuradaki LED'i görüyor musun? Bu LED de hariç arkadaşlar. İkisinin üstündeki her şey standart donanım. Yani para vermeden, yani bir kere para verirken sıfır alırken verdiğin, bunda biliyorsunuz tampon demirleri dahil. Bunda tampon demiri yok arkadaşlar. Şimdi sağ tarafımızda aodes, sol tarafımızda CF, aodes 650, CF 625. Model numaralarını, model kodlarını söylemiyorum artık. Pathcross 650, CF, CFORCE 625 gibi söylemiyorum. Arkadaşlar önemli öne çıkan şeylerden bahsedeceğim dedim. Birincisi öne çıkan şey, Aodes'te mercekli far var. CF 625'te mercekli far yok. İkisinde de 3500 lbs vinç var ve vinçlerin halatları sentetik halatlı. Bunda ikisi de sınıfını geçiyor. Aodes'te ön arka tampon demiri standart donanım. CF'de ön arka tampon demiri, tampon koruma demiri diye bir şey yok arkadaşım. Alırken dikkat edeceksen çünkü pahalı artık. Yani CF'yi almak istediğin zaman 20 bin liralara falan buluyor. Pahalı. İkisinde de öndeki çanta koyma demirlerinin üstünde plastik aksam var. Plastik aksamla kapatılmış. Burası güzel. Benim biliyorsunuz seviyorum plastik aksam <laughs> olmasını. Düz demir gözükmesini sevmiyorum. İkisinde de elcik koruma mevcut. İkisinde de aynalar aynı yerde. Hemen hemen aynı boyutta. Bunda da bir problem yok. Gelelim Aodes'in canavar gibi durmasının sebebine, başlıca sebebine. Arkadaşlar Aodes'in gördüğünüz gibi lastikleri CF'nin lastiklerinden daha büyük. 27 lastik var. 25 inç lastik. Yani lastikler büyük ve geniş. CF'de lastikler ufak ve dar arkadaşlar. O yüzden bu motor alçak geçişler yapabilirsin. Yani yüksek kaya geçişi, yüksek çamur geçişi, yüksek kanal geçişi yapamazsın. Aodes buna izin verir. 27 lastik olduğundan ATV yüksek ve geniş. Şimdi motor güçlerine gelelim. Arkadaşlar motor gücü başlı başına başka bir şey. Aodes bu konuda inanılmaz önde, inanılmaz ötede. Bunu hiç yani objektif falan dedik ama objektif olarak söylüyorum. Bu gerçekten Aodes çok ileride. Aodes 650'de çift silindir motoru var arkadaşlar. CF'de tek silindir motor var. 649 cc 53 beygir güç üreten bir motor var. Sol tarafıma gelecek olursak 580 cc tek silindir 41 beygir güç üreten bir motoru var. Diyebilirsiniz ki çok fark yok. Hayır arkadaşlar, çok fark var. Aodes çift silindir olmasından dolayı vibrasyon yani titreşim çok alt seviyeler. Tabii ki titreşim var ama çok alt seviyelerde var. CF625'te tek silindir olması sebebiyle titreşim yani vibrasyon çok üst seviyelerde. Malzeme kalitesinde cf625 aodes 650'nin yanından bile geçemez. Neden geçemez abi? Benim size hiçbir şey anlatmama gerek yok. Sadece salıncaklarına bakın iki ATV'nin. Salıncak kalınlıklarına, salıncak etlerinin kalınlığına bakın. O zaman göreceksiniz. CF625'in abi salıncağı bu kadar. Tamam mı? Özellikle bak alt salıncağı görüyor musun? Bu kadar abi. Bayağı serçe parmağım kadar. Aodes 650'nin alt salıncağı baş parmağımdan daha kalın. Yani bazı insanlar geliyor işte o boru şase, bu bilmem ne şase falan filan. Abi geçelim oraları. Yamuluyor mu? Evet, ikisi de yamuluyor. Ama birisi kayanın üstünden geçerken <laughs> yamuluyor, birisini bir yere vurduğunda yamuluyor. Fren mevzusuna gelecek olursak frenleri, Aodes'in frenleri çok büyük. Ya fren diskleri çok büyük, jantı da büyük olduğundan dolayı büyük. Havalı disk fren kullanıyor. CF'de havalı disk fren diye bir şey yok. 625'ten bahsediyorum. 625 ve aodes 650'nin inceleme videolarını çektik. Onlara soldaki, sağdaki kartlardan <laughs> ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan mı? Buradan ulaşabilirsiniz. Orayı izlersiniz. Kullanım şartınız çok önemli. Sen çamura gireceksen, turlara katılacaksan, rampa çıkacaksan, onu bunu yapacaksan, atlayıp hoplayacaksan, herhangi bir yani böyle agresif şeyler yapacaksan CF 625 sana yetmez arkadaşlar. Niye yetmez biliyor musun? Tek silindir, tamam kalkışı güzeldir. Bir anda patlar yürür gider. Aodes geç kalkar. Sonradan açılır, at gibi gider arkadaşlar. Arap atı gibi gider. <laughs> Buralar çok önemli tercih ederken. Yani sen ATV'ni alıp agresif şeyler yapacaksan bunlara aodes cevap verebilir. Mesela örnek verecek olursam abi aodes 650'yi aldın. Buna şnorkel kit takabiliyorsun. Daha önceki inceleme videosunda size anlatmıştım. Arkadaşlar buna şnorkel kit takabiliyorsun. Çamurun dibine kadar girebiliyorsun. Tabii ki 650 cc performansı yeter mi? Bana göre o da yetmez. Yani öyle hard çamura gireceksen en az 1000 cc olması lazım. Ama bu seni kurtarır. CF'ye gelecek olursak abi CF'nin hava alma, yani hava emiş kısmı çok aşağıda. Alt selenin, yani selenin altında, koltuğun altında. Koltuğun altında kaldığı için sen alçak su geçişleri yapabilirsin. Veyahut da konjektörü su olur, o olur, bu olur falan filan, bunlara da sana cevap vermez. Ama ben dedim ki abi bana gerek yok. CF 625 bana yeter. Şekli de hoşuma gidiyor. Benim çamurla, agresif şeylerle işim yok. Ufak tefek şeyler yapacağım. Ormana çıkacağım, düz yollardan, stabilize yollardan gideceğim dersen tabii ki 625'te sana cevap verir. Ama 625'in mesela bana hitap etmiyor. Bana aodes 650 de benim için bana hitap etmiyor arkadaşlar. Bunu tamamen ayırıyorum. Çünkü motor cc'si bana yetmiyor. Az önce buraya çıkarken kameraman <laughs> arkadaş da arkamdaydı. Ne oldu abi falan yapıyor öyle. Dedim, gaz kestim yani. Dip gaz giderken gazı kestim. Ne oldu abi falan. Dedim ki oğlum gitmiyor ki yani. <laughs> Bu kadar, anladın mı? 650 605 fark etmez. 1000 olsaydı gazlayacaktık. 650 o kadar gitmediği için gerek de yok zorlamaya. Bu işte yine videonun başında söylediğim gibi kullanım amacına göre değişen şeyler. Sen hangi koşulda kullanacağını ilk önce seçmen gerekiyor. Bana göre 625 ve 650 cc ATV'de başlangıç sayılabilecek motorlar. Çamura gireceksen dediğim gibi ne yapacağını kafanda belirlemen lazım. Abi şimdi bana müşteri geliyor, diyor ki ya ben düz yolda gideceğim. Hayır abi öyle değil. Arkadaşın bir tanesi de ATV alıyor. Diyor ki gel ya bu adamlar diyor video izliyor. Bakıyor nerelere, bir bakıyorum bir oradan kaçıyor, bir oradan uçuyor <laughs> falan filan, çamura giriyor. Diyor ki bu sonra bu yetmiyor. Kırılıyor altında, olmuyor diyor. İşte buraları ATV'yi alırken ilk önce kendini dinleyeceksin, fikirlerini bir kendin tartacaksın. Diyeceksin ki nerede kullanacağım? Nerede kullanacağım sorusunun cevabını bulursan ve bunun için bu sorunun cevabı çamur, agresif sürüş tarzıysa aodes alabilirsin. Ama normal bir sürüş, ormanda gezeceğim, arkama eşimi dostumu alacağım, ufak tefek geziler yapacağım dersen 625 de sana yeter. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyden bahsettik ama önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan görünüş abi. Görünüş. Yani ben hiç ATV'den anlamayan birisiyim. Daha önce hayatımda ATV'den anlamamışım, bilmemişim, görmemişim, etmemişim. Öyle insanların bindiği ATV'leri görmüşüm değil mi?
Geldim, baktım abi. Evet, CF625'i görüyorum. Aodes yok. CF625 güzel bir makine mi? Evet, güzel bir makine. Fiyat performans makinesi mi? Çok değil ama fena da değil. Şimdi geldim baktım abi. Evet, lastik var, o var, bu var falan var filan var. Çok da önemsemedim. Bindim. Abi çalıştırdım, gürültülü bir sesi var. Alçak. Sonra gittim bunu aldım. Ama sana cevap vermemeye başladı. Sonra geldim abi, dedim ki ya burada da aodes var. Bir baktım aodes de değişik. İşte bedlock jant var falan. Ne bileyim, lastikler büyük. 1000 cc ile aynı kasa ebatına sahip ama 650 cc güç üreten bir motor. Geldim abi, bunun da üstüne baktım, bindim. Bir baktım bunda biraz yüksek. İşte vites farklı yerde falan filan. Yüksek bir ATV. Şimdi nereye bağlayacağım konuyu size ondan bahsedeyim. Arkadaşlar ATV alırken gidin hepsine binin. Üstünde ATV'yi hissedin. Hissetmeden almayın abi. İkinci elle alıyorsan hisset. Ya git iki tane galeriye. İkisini de sıfırına bin, ikinci eline bin, fark etmez. Bin bir dene, anladın mı? Yüksekliğine bak. Sana hoşuna gidene bak. Ben aodes binerken böyle makineye biniyormuş gibi hissediyorum. Anlatabildim mi? Ama CF bana aynı hissiyatı vermiyor. Daha büyük, daha etli, daha geniş bir ATV. 625 ona kıyasla daha ufak, daha dar ve daha alçak bir ATV arkadaşlar. Fakat 625'in inceleme videosunda 625 ile gazlamıştık ve beğenmiştik. Ama 650 ile kıyasladığımız zaman, aodes ile kıyasladığımız zaman bu işler tamamen değişiyor arkadaşlar. Ekstraları var, dijital ekran var. Onda dijital ekran yok. Farklı bir mevzu. Binince görürsün abi, anladın mı? Yani videoda da göreceksin zaten. Arkadaşlar yakıt kısmına gelelim. Ata binen arpasını çok düşünmez derler ya. Ben o misal düşüncelere sahibim. Arkadaşlar aodes tabii ki de bir tık daha fazla yakıyor. cf625 bir tık daha az yakıyor. Bu konuya niye girdim bilmiyorum ama insanlar çok soruyor. Sonra ben de bunu en son bir cevaplayayım herkesin huzurunda. Evet arkadaşlar, aodes daha fazla yakıyor. CF daha az yakıyor. Ama adam motor gücü CF'de yetmediği zaman mecburen yazılım attırıyor, stage 1 attırıyor. O zaman yakıtlar eşdeğer oluyor. Çünkü motor bunun eşdeğerine gelmeye çalışıyor. Yakıtı açıyorsun abi, yakıt haritasından yakıtı fazlalaştırıyorsun da fazlalaştırıyorsun abi. Bir bakmışsın ki CF 625'te çok yakıyor. Bakım maliyetlerine gelecek olursak şimdi hemen hemen eşdeğer makineler 6000 7000'e gelmiş bir makine, 8-9000'e gelmiş bir makine var. Arkadaşlar 8-9000'e gelmiş bir makineyi de iyi kullanıyor çocuk. 6-7 bin kilometreye gelmiş makine de iyi koşullarda kullanılan makineler. Yani ikisi de hakkını vererek kullanılıyor. 4-5 sefer kayış değiştirdi. Daha hiç kayış değiştirmedi. Tamam mı? Yağ konusu, yani periyodik bakım konularında da periyodik bakım fiyatları hemen hemen 625 ile 650, yani CF ile Aodes'in bakım maliyetleri hemen hemen aynı arkadaşlar. Bakım konusunda işte aodes alırsam çok parçalanır mıyım, CF mi alsam diye düşünmenize gerek yok. Hemen hemen aynı abi. Onlarda çok değişiklik yok. Yedek parça konusuna gelecek olursak şu an Aodes'in de elinde çok fazla yedek parça kalmadı. CF'nin de elinde çok yedek parçası kalmadı.
Bunlar sürekli geliyor, sürekli değişiyor. İşte buna salıncak bulamazsın, buna salıncak bulursun, varyatör bulamazsın, buna varyatör bulursun, işte ne bileyim ayna bulamazsın gibi. Ama yedek parça genel manada var mı dersen evet arkadaşlar, ikisinde de yedek parçalar var. Bulması daha kolay. Daha kolay bulabiliyorsun. Şimdi mesela bende var CF1000 aşağıda dükkanda, yani aşağıda derken dükkanda. Ön varyatörü bekliyor falan filan. Var mı? Yok. 2 aydır yatıyor mu? Evet, 2 aydır yatıyor. O da CF. Diyorlar ki herkes, aa CF her yerde var, yedek parçası var. Öyle değil arkadaşlar o iş. Türkiye olunca bazı başka mevzular işin içine giriyor. Yedek parça gelmiyor vesaire. Arkadaşlar ikinci el piyasasına gelecek olursak abi ikinci el piyasası çok garip. Niye garip ben sana söyleyeyim. Şimdi adam Audes'i almış. Atıyorum 600 bin zamanında 500 bin liraya almış. 490 bin liraya almış. Şimdi istiyor 650 bin lira. Niye abi bu para diyorum? Diyor ki makine yok. Veyahut da CF'de aynı. Şu an CF'de 645 bin lira mı? 625 bin lira mı ne? Zamandan 300 bin liraya. Diyor ki ben 650 bin lira istiyorum. Niye? Sıfır makine yok. Abi yani bu piyasa aslında böyle belirlenmiyor. Yani şimdi adam CF'nin şu an bilinirliği piyasada daha yüksek. Daha yüksek olduğu için ikinci el piyasası daha hızlı. Aodes onun yerini almaya çalışıyor. Aodes'in ikinci el piyasası daha düşük. Yani satılırı daha düşük. Daha zor satılıyor. CF ona nazaran daha hızlı satılıyor. Malın ederi tutuyorsa, yani yüksek para istemiyorsan ne olursa olsun satarsın abi. Aodes'i de satarsın, CF'yi de satarsın, Longin'i de satarsın, Segway'i de satarsın, her şeyi satabilirsin. Fakat abi sen bunu almışsın 300 bin liraya. Şu an bir sıfırı ne kadar atıyorum 540 bin lira. Farzı misal konuşuyorum fiyatları. Sen buna 600 bin lira istiyorsan satamazsın abi. Aynısı CF için de geçerli. Yani bu fiyatların makul tutulduğu sürece bütün ATV'ler alınıyor ve satılıyor. Fiyatlar yüksek olduğu zaman 3 ay ilanda bekliyor ve satılmıyor arkadaşlar. Bu çok şey yapılacak bir konu değil. Şimdi Aodes yeni bir marka olduğu için piyasada biraz daha az biliniyor. İşi bilen, araştıran, eden ve yeterli parası Aodes'e yetecek olan adamın parası Aodes'e yetiyorsa Aodes'i alıyor. Ama işi bilmeyen, araştırmayan, etmeyen, görmeyen, tabii ki de CF'yi de gömmüyorum arkadaşlar. Kıyas videosu çekmeseydim 625 güzel makine. Ama kıyas videosu çekiyorsam doğruları <laughs> söylemek zorundayım. Bana hitap eden bir makine değil. Bu daha çok bana hitap ediyor. Şimdi demem o ki artık işin sonuna getiriyorum. Cümlelerimi toparlıyorum. Şimdi abi Aodes daha piyasada daha yeni yeni, yeni yeni yürüyor. CF daha eski bir firma. CF'nin yürümüşlüğü piyasada daha çok, daha çok biliniyor. Ama işi biliyorsan, ne istediğini biliyorsan, araştırdığın zaman Aodes alman gerektiğini farkına varıyorsun. Ama işi bilmiyorsan CF alıyorsun. Veyahut da diyorsun ki CF beni tatmin ediyor abi. Veyahut da Aodes beni tatmin ediyor. Bu tamamen işte videonun başında da söylediğim şekilde kafanı toparlayacaksın, düşüncelerini toparlayacaksın, fikirlerini toparlayacaksın abi. Kullanım amacına hangisi uyuyorsa onu alacaksın. Biz sadece burada İşte neyin ne olduğunu onları göstermeye çalışıyoruz hızlı bir şekilde. Artık karar sizin. Evet arkadaşlar, bu iki ATV'yi kıyaslarken size aralarındaki farkları anlatmaya çalıştım. Kullanım amacınıza göre kendi fikirlerinizi oluşturarak hangisini alacağınızı, hangisini tercih edeceğiniz tamamen sizin fikriniz, sizin kararınız. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.